Merhaba arkadaşlar. 21 Şubat Salı Vaal Güney Afrika altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 7, 8, 4, 1. Plasenin birinci ayağı 7, 8, 4, 1. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 5, 10, 2, 1, 4. Birinci ayak 5, 10, 2, 1, 4. İkinci ayak 8, 4, 11, 1, 2, 3. İkinci ayak 8, 4, 11, 1, 2, 3. Üçüncü ayak 4, 6, 7, 3. Üçüncü ayak 4, 6, 7, 3. Dördüncü ayak 3 numara tekimiz. Dördüncü ayakta 3 tekimiz. Rakip ararsanız rakibi 12 numaradır. Dördüncü ayakta 3 tekimiz. Beşinci ayak 5, 6, 2. Beşinci ayak 5, 6, 2. Son ayak 3, 2, 4, 9, 1, 12. Son ayak 3, 2, 4, 9, 1, 12. Vaal Güney Afrika tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.